İşaretler direkt video ya da zaman çizgisine ekleyebildiğimiz kullanışlı özelliklerdir. İşaretler çıktı videosunda ya da sekansta bir değişiklik yapmaz. Kliplerin önemli bölümlerini Premiere içerisinde işaretler koyarak istediğimiz konumlandırmaları daha kolay yapmamızı sağlarlar. Örnek olarak zaman çizgisindeki bir klibin istediğimiz bölümüne işaret ekleyelim. Oynatma kafasını ayarladıktan sonra klavyeden M tuşuna basalım. Bunun yerine program monitör altındaki düğme grubunda bulunan Add Marker düğmesini de kullanabiliriz. İşareti eklediğimizde zaman çizgisinde belirteci görebiliriz. Zaman çizgisine eklediğimiz bu işaret üzerine çift tıklayalım. İşareti özelleştirebildiğimiz seçenek paneli açılacaktır. İşarete Name bölümünden bir isim verelim. İstersek Comments kutusuna klibin ya da saniyenin bu bölümüyle ilgili açıklamalar yazabiliriz. Alt bölümdeki Options seçeneklerinden Anchor Chapter Marker ile D V D'ler için menüler oluşturabiliriz. Web Link seçeneği ile internet sayfalarında tam bu bölümlere gelindiğinde bağlantılar ya da açıklamaların video üzerinde çıkmasını sağlayabiliriz. Flash Cue Point ile flash videolar üzerinde işaret noktaları oluşturabilir ve bu işaret noktaları istenirse flash kodlaması ile farklı uygulamalar yapılabilir. OK düğmesi ile standart bir işaret ekleyelim. Zaman çizgisinde bu işaret üzerine faremizi yaklaştırdığımızda eklediğimiz isim, saniye ve açıklamalar balon bilgilendirmesiyle gösterilecektir. Zaman çizgisindeki klibi ileri doğru kaydıralım. Gördüğümüz gibi işaret kaymadı. İşaret zaman çizgisi üzerine verildiği takdirde kliplerden bağımsız bir şekilde sekans üzerindeki saniyeye işaret eder. Klibi eski konumuna taşıyalım. Peki kliplerin üzerine işaretler eklenebilir mi? Zaman çizgisindeki klip üzerine çift tıklayalım ve Source monitörde görüntüleyelim. Sesin konumuna göre işaretleme yapacaksak Source köşe seçeneklerinden Audio Waveform seçeneği açılabilir. İstediğimiz konuma oynatma kafasını ayarlayalım ve klavyeden M tuşuna basalım.
Gülmek.
Gördüğümüz gibi Source monitörde de işaretleme yapılabilmektedir. İşaret üzerine çift tıklayalım. İşaretimize bir isim verelim. İsim vermek zorunlu değildir. Çok fazla işaretin olduğu kliplerde organize etmemizi kolaylaştırır. Zaman çizgisinden çift tıklayarak açtığımız için sekans üzerinde de işareti görebiliriz. Zaman çizgisine eklediğimiz işarete artık ihtiyacımız olmadığını düşünüyorsak işaret üzerine çift tıklayalım, Delete tuşuna basalım. İşaret zaman çizgisinden kalkacaktır. Zaman çizgisinde çok fazla işaret varsa ve bunların tümünü silmek istersek Marker menüsünden Clear All Markers seçeneği kullanılabilir. Zaman çizgisine eklenen klip üzerindeki işaretleri silmek için klip seçilir. Marker menüsü açıldığında Clear Marker seçenekleri aktif olur. Clear Current Marker ile seçilen işaret, Clear All Markers ile klipteki tüm işaretler temizlenir.